Allah'ım, Ramazan'ı bütün dertlerimize şifa vesilesi kıl. Bütün insanlar seni kendi menfaati için ister. Allah ise senin menfaatin için ister. Kalp kör olduktan sonra gözlerin görmesinde hiçbir fayda yoktur aziz dostlar. Lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bize destek verirseniz. İmanın dağlar kadar günaha tahammülü vardır. Zerre kadar şüpheye ise tahammülü yoktur aziz dostlar. Şüphe en kötü bir şeydir. Ölümden haber gelmiştir, okur anlamaz. Sor.